Siz yaşadığınız kentte bazı insanların evinde nasıl yaşadığını merak etmiyorsanız, bazı babaların manavın önünden geçerken çocuğunun gözünü kapatarak geçtiğini görmüyorsanız, okula aç gittiğini görmüyorsanız, diktiğiniz heykellerin, binaların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bir yönetici olarak hem bulunduğunuz ilin kalkınması için bir şeyler yapacaksınız ama ihtiyacı olan insanların da her anında yanında olacaksınız. Bu çocuk okula aç mı gidiyor? Bu çocuğun kıyafeti uygun mu? O evde kazan nasıl kaynıyor? Bunlar mutlaka bir yöneticinin görmesi lazım. Bir kent yönetilirken sizler de ben bu kentte yaşayan bir bireyim, benim ihtiyaçlarım var. Benim şu ihtiyacımı niye yapmıyorsunuz demenizi bekliyorum ben sizden.
Yöneticilik zordur. Mansur Başkan Ankara'ya önemli katkılar sağlıyor. Cumhuriyet eserlerle taçlanır. Görevimiz ülkemize hizmet etmek, ülkemize eserler kazandırmaktır. Mansur Başkan Ankara'nın geleceğine önemli katkıları sağlayan çok değerli bir başkanımız.
Efendim bizler de kıymetli hocamız Sayın Profesör.